إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Bu ayetin genel anlamı, eğer onlar sizi ele geçirecek olursalar size karşı acımasız bir düşman kesilirler. Ellerini ve dillerini size fenalık yapmak için uzatırlar. Ve sizin de kendileri gibi kafir olmanızı canı gönülden isterler. Eğer onlar sizi ele geçirecek olursalar size karşı acımasız bir düşman kesilirler. Yani size dost ya da elde edilmiş bir ganimet olarak gördüklerinde işte o zaman bütün kin ve düşmanlıkları belli olacaktır. Ellerini ve dillerini size fenalık yapmak için uzatırlar. Yani ellerini size öldürmek, işkence etmek, kesmek, yıkıp yakmak için kullanır, uzatırlar. Dillerini ise size küfür etmek için uzatırlar. Ve sizin de kendileri gibi kafir olmanızı canı gönülden isterler. Çünkü zaten kafirlerin Müslümanlara karşı kinlerin asıl sebebi Müslümanların Allah'a olan yollarını bildiler. Lakin onlar Allah'ın düşmanları. Ve fark ettiyseniz bu ayette fiiller şimdiki zaman olarak gelmiş. Yebsutu yefkafukum. Bunun sebebi de kafirler her zaman Müslümanlara eziyet etmeye devam edecekler.